Tutsun, saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Allah-u Teala Hazretleri'nin rahmeti, bereketi, mağfireti üzerlerimize olsun. Cenaze namazlarına geçmezden evvel kısaca cenaze namazımızı hatırlamış olalım. Cenaze namazı dört tekbir ve kıyamdan ibarettir. Niyet edip birinci tekbir aldıktan sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ duasını okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi dua niyetiyle okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra hep beraberce selam vereceğiz. Birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah için, Allah rızası için. El Fatiha.
Evet aziz cemaatimiz, değerli hazirun. Cenab-ı Mevla kılmış olduğumuz namazlarımızı, niyazlarımızı, dualarımızı kabul eylesin.
Amin.
Eksiklerimizi, noksanlarımızı affeylesin.
Amin.
Günahlarımızı bağışlasın. Dini mübini İslam'ın yeryüzüne hakim olduğunu görmeden ruhumuzu, canımızı almasın inşallah. O günleri hepimize yaşatsın. Merhum Nejat Beyefendi'ye ve merhume Fikriye Hanımefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Mekanlarını cennet, menzillerini mübarek eylesin inşallah. Ahiret yolcuları, iki büyüğümüz, lisan-ı halleriyle bizlere Allah Resulü'nün şu sözlerini hatırlattılar. Buyuruyor ki Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem: İş mâ şi'te fe inneke meyyitun. Nasıl isterseniz öyle yaşayın. Fakat bil ki bir gün mutlaka öleceksiniz. Ve ahbib men ahbebte fe inneke müfarikhu. Kimi severseniz sevin ama unutmayın ki bir gün ondan ayrılacaksınız. Ve'mel mâ şi'te fe inneke mecziyyun bih. Dilediğin gibi davran, dilediğin gibi yaşa. Lakin şu da hatırımızda olsun ki her yaptığımızın karşılığını mutlaka ama mutlaka göreceğiz. Sadaka Resulullah. Fazla söze ne hacet, tablo burada. Ahiret azığımızı hazırlamamızda en güzel etkendir şu hal. Onun için merhum Talip Beyefendi'yi ve merhume Fikriye Hanımefendi'yi tanıyanlar, bilenler olarak hali hayatlarındayken, kemal-i sıhhat afiyetlerindeyken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a inandıklarına ve iyi bir mümin, mümine, muvahhid, muvahhide, salih, saliha olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Her iki mevtamıza dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, dostluk haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Son kez helal ediniz.
Helal olsun.
Allah-u Teala Bu hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Amin. Amin. Allahümme ecirna minen nar. Amin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'am ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihine kâffe. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle mevtalarımızın ruhları için, hasreten Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin civarında metfun bulunan ehli imanın, ehli Kur'an'ın, ehli tevhidin ruhları için, tüm şehit ve gazilerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Necat, Talip Necat Beyefendi, pardon. Eski Toprak, anıtların oradan giriş yapacağız, değil mi? Aşağıda Fevzi Paşa Caddesi'nde otobüsümüz var. Fikriye Hanımefendi, Necati Bey mezarlığına. Buyurun.